Rehber bilgi 63, iki sayının ortak katı, yani en küçük ortak katına bakacağız. Bakın yine baş harfler alınmış ekok ifadesi. İki doğal sayının katı olan en küçük pozitif sayı aldığımızda arkadaşlar OKEK değerini almış oluruz. Mesela şöyle bir örneğimiz var. 4 ve 6 sayısının OKEK'leri istenmiş bizden. Zaten 4 ve 6'nın katlarını düşünürsek 4'ün katları bakın 8, 12, 16, 20 bu şekilde devam edecek değil mi? 6'nın katları 12, 18, 24 şeklinde devam eder. İkisine katı olan en küçük sayı 12'dir. Bu işlemi yapmak zor olduğundan yapmamız gereken işlem iki sayının OKEK'ini almak. Bir önceki bölümde anlatmıştık arkadaşlar. Bakın 2'ye bölersek 2, 3, ikisi beraber böldüğüne yıldız atarım. 2'ye bölersem 1, bölünmediğinden olduğu gibi yazılır. 3'e bölersem 1 ifadesi. Şimdi burada OBEB değerim arkadaşlar. OBEB 4 ve 6 değeri arkadaşlar 2'ye eşittir. Yıldızı olan ifadedir. OKEK değerimiz ise yani OKEK 4 ve 6 değerimiz ise hepsinin çarpımı eşit, yani 12 ifadesine eşit olur. Şimdi sorularımıza bakalım. 16 ve 24 sayılarının en küçük ortak katı istenmiş bizden. Yani OKEK değeri istenmiş. Burada OKEK değerine bakalım arkadaşlar. Bu arada OKEK ve EKOK ifadesi aynı şey. OBEB ve EBOB ifadesi aynı şey. Ortak katların en küçüğü, en küçük ortak kat, ortak bölenlerin en büyüğü ya da en büyük ortak bölen. İkisi de aynı ifadeye geliyor. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Çünkü baş harflere bakarsanız bakın E, K, O, K ifadesi alınmış. Yani EKOK ifadesi şeklinde okuyabilirsiniz. Şimdi 16 ve 24 ifadesi de bakalım. 2'ye bölersek 8, 12. 2'ye bölersem 4, 6. 2 ifade birden böldü. 2 ifade birden böldü. 2'ye bölersem 2, 3. 2'ye böldük 1. Bölünmediğinden olduğu gibi yazılır. 3'e böldük 1 ifadesi. Şimdi ifadeye dikkat ederseniz burada 204 çarpı 3 ifadesinden 48 ifadesi var. Yani 16 ve 24 sayısını katı olan en küçük sayımız 48 ifadesi olur. İkinci soruda 12 ve 16 sayılarının en küçük ortak katı istenmiş bizden. Yine aynı yöntemi kullanalım. 12 ve 16 ifadesi bakalım. 2'ye bölersek 6, 8. 2'ye böldük 3, 4. Bir daha 2'ye böleriz. Bölünmediğinden olduğu gibi yazılır. Şurada 2 ifadesi gelir. Böldüğümüzde 1, 3. 3'e böleriz. 1 ifadesi gelir. Şimdi şu ifadenin tamamını çarparsam arkadaşlar 16 çarpı 3 ifadesinden 48 olur. Yani 12 ve 16 sayılarının katı olan en küçük sayımız 48'e eşit oluyormuş.
40 ve 25 sayılarının okekleri istenmiş. Hemen bakalım. 40 ve 25 ifadesini yazalım. 2'ye bölersek 20, 25 bölünmediğinden olduğu gibi yazdık. 2'ye bölsek 10, yine bölünmüyor, olduğu gibi yazacağım. 2'ye bölersem 5, burada yine 25. 5'e böldüğünüzde 5, 1, 5'e böldüğünüzde 1 gelir. Şu ifadenin tamamı çarpımını alalım. 2 çarpı 2 değerimiz 4, 4 çarpı 2 değerimiz 8, 8 çarpı 5 40, 40 çarpı 5 ifadem 200'e eşit olur. Demek ki 25 ve 40 sayılarının en küçük ortak katı 200'e eşit oluyormuş. Dördüncü sorumuza bakalım. 24 ve 30 sayılarının okekleri istenmiş. 24 ve 30 sayılarına bakalım. 2'ye bölersek 12, 15 ifadesi. 2'ye bölersek 6, 15 ifadesi. 2'ye böldük 3, 15 ifadesi. 3'e böldük 1, 5 ifadesi. 5'e böldük 1 ifadesi. Okekleri istendiğinden tamamı çarpımı alacağım. 8 çarpı 3 değerim 24, 24 çarpı 5 ifadem 120 olacağından 24 ve 30 sayılarının en küçük ortak katı 120'ye eşittir diyeceğiz. Beşinci soruda 20 ve 45 sayılarının okekleri istenmiş bizden. Yine 2'ye bölersek 10, 45 ifadesi. 2'ye böldük 5, yine 45 yazarız. 5'e bölersek 1, 9 ifadesi. 3'e böldük 3, 3'e böldük 1 ifadesi geldi. Şimdi tamamını çarpımını almam lazım. 4 çarpı 5 değerim 20, 20 çarpı 3 60, 60 çarpı 3 değerim ise 180 eşit olur. Demek ki 20 ve 45 sayılarının en küçük ortak katı 180 eşit oluyormuş. Altıncı sorumuz A sayısı 12'ye ve 8'e bölünen bir sayıymış. A'nın alabileceği en küçük değer isteniyor. Zaten 12'ye 8'e bölünebilen en küçük sayımız arkadaşlar, tabi pozitif olarak demişiz burada. En küçük sayımız arkadaşlar bunların ortak katı olur. Yani 12 ve 8 ifadesinin yine ortak katını alacağız. 2'ye bölersek 6, 4, 2'ye bölersek 2, 3, 2'ye bölersek 1, 3, 3'e bölersek 1. Bunların çarpımını alırsam 8 çarpı 3 ifadesinden 24 olur. Zaten 12 ve 8 ifadesinin ortak katı olan en küçük sayımız 24'tür. Öyleyse A'nın alabileceği en küçük pozitif değer ise 24 eşit olur. 7. ve son sorumuz. A sayısı 10 ve 6'ya bölünen bir sayıymış. Tabi pozitif tam sayı için dermiş burada. A'nın alabileceği en küçük değer isteniyor bizden. Yani 10 ve 6 ifadesinin ortak katı bizden isteniyor. 10 ve 6 sayısının ortak katına bölelim. 2'ye bölersek 3, 5, 3'e bölersek 1, 5, 5'e bölersek 1 ifadesi gelir. Bunların çarpımını alırsam 30'dur. Demek ki 10 ve 6 sayısına bölünen en küçük tam sayımız arkadaşlar, pozitif tam sayımız 30'a eşit olur. A'nın alabileceği en küçük değer 30'dur.
Tekrar testinde görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar.